Ceza infaz kurumlarımızda öncelikle yoğunlaşmış bir eğitim çalışması yapıldı. Eğitim çalışmaları yapıldı. Bu anlayış ve çalışmaların sonucu olarak bugün itibariyle birinci kademe okur yazarlıktan, birinci kademe okuma yazma kurslarından doktora eğitimine kadar ceza infaz kurumlarımızda 43.374 öğrencimiz bulunmaktadır. Baktığınız zaman ceza infaz kurumları bu yönüyle bir eğitim kurumu gibi çalışmaktadır. Ancak ceza infaz kurumlarında yine psikososyal servis faaliyetlerimiz var. Rehabilitasyon faaliyetlerimiz var. Bu noktada psikososyal servislerimizin kişilerle yaptıkları bireysel ve grup görüşmeleri var. Ve bu yönde de baktığınızda bir rehabilitasyon merkezi gibi çalışıyoruz. Yine iş ve meslek edindirme kursları yoğun şekilde uygulanmaktadır ceza infaz kurumlarımızda. Burada halk eğitimin görevli hocalarından istifade ediyoruz. 2015 Kasım ayı itibariyle 2015 yılı için ifade ediyorum. 68 binin üzerinde hükümlü ve tutukluya meslek eğitimi verdik. Bunları yine halk eğitimlerin görevlendirdiği 5300 öğretici tarafından bunların marifetiyle verdirdik. Bu noktada baktığınızda ceza infaz kurumları iş ve meslek eğitimi veren bir kurum, yaygın eğitimin bir parçası olarak da çalışmaktadır. Yine kurumlarımızda yoğun bir şekilde infaz anlayışının değiştirilmesinin sonucu olarak çağdaş infaz anlayışına uygun faaliyetlerin gerçekleşmesi için uluslararası münasebetlere çok büyük önem veriyoruz.